Dizi oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş yepyeni sezonu karşılarken canlı yayın yaptı ve Yağmur Yüksel Barış Baktaş'ın kısa canlı yayınından yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Artık Kan Çiçekleri üçüncü sezon başladı. Herkes merakla ekran başında Kan Çiçeklerini izliyor. Bakalım yeni bölüm nasıl başlayacak? Videonu beğenirseniz kanalımıza destek olmak için videonu beğenip arkadaşlarınızla paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.